Gerçekten Mercan'a paramparça bir hayat mı vermek istiyoruz?
Asla.
Harbi mi diyorsun sen ya? Evet. Allah'a çok şükür Allah'ım sana ya. Vallahi binlerce şükürler olsun. Abi yer söyle, zaman söyle çabuk. Hemen.
Toprak yağmura ben sana.
Sen de düşlemiyor musun mesela? Böyle aynı evde, aynı masada.
Hem de nasıl?
Bu mesele.
Çok güzel olmuşsun. Ama şapkan komik.
Bir kadın gelir değil.
Hiçbir aşk sizinki kadar sınavdan geçmemiştir tarihte. Hepsinden de 5 yıldızlı peki aldınız.
Onunla birlikte düşlediğim başka şeyler de oluyor.
Ne gibi şeyler mesela?
Vurma sevgimi.
Ilgaz! Ilgaz! Ilgaz kalk! Kalk!
Ne oldu? Ne oldu?
Geliyor.
Kim ne?
Geliyor, Mercan geliyor.
Ne? Allah'ım şükürler olsun.
Yargı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.